Çünkü çoğumuz Temmuz'da yine bir asgari ücret zammı bekliyorduk. Ama resmi açıklamalar farklı söylüyor. Türkiye'de asgari ücret genellikle yılda bir kez Ocak ayında güncelleniyor. 2022 ve 2023'te yüksek enflasyon yüzünden Temmuz'da ek zam yapılmıştı, hatırlarsınız. Ama bu yıl, yani 2025'te hükümet tek zam politikasına geri döndü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Temmuz 2025'te asgari ücrete ara zam yapılmasının gündemde olmadığını açıkladı. Hükümet, enflasyonun düştüğünü bekliyor ve yıllık zam sistemine devam ediyor. Olağanüstü bir ekonomik gelişme olmazsa ek zam beklenmiyor. Güncel net asgari ücret Ocak 2025 itibarıyla 22.104 TL oldu, brüt ise 26.005 TL. Bir sonraki zam ise Ocak 2026'da açıklanacak. Kısacası, Temmuz 2025'te asgari ücrete ara zam yok. Takipte kalın. Asgari ücret, ara zam mı? Asgari ücret 2025.